Maksat babaanneni gördün mü?
Ya dede babaannem öldü, öldü.
Ne? Babaannen öldü mü? Ver müziği.
Hadi oyna. Oyna.
Okul nasıl gidiyor?
Ellerinden öper.
Derslerin halimde.
Sağlığına duacı.
Notlar?
Sizlere ömür. Ya hadi bir ettin ya, hadi bir denesene. Ya hadi bir dene ya, bir dene ya. Ya hadi bir dene. Oğlum benim bir bu kadar da yerin altında var lan.
Bir şey diyeceğim. İnsan mısın lan sen?
İnsanım abi ben ya, Allah Allah. Lütfen, lütfen ama.
Ben güvenmiyorum, şüphelerim var. Bana gerçek hayattan olduğunu kanıtlayacaksın, kanıtla.
Geç arka odaya kanıtlayayım abi istersen.
Delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin?
Sana çok mutlu bir haberim var.
Okul mu yandı? Rota belli mi?
Belli.
Mazot full mü?
Full.
İskele alabanda mı?
Alabanda.
Çevir bakayım dümeni dönüyor mu?
Tabii siktir git. Piçe bak ya.
Reis şut hangisiydi ya?
Oğlum sen sabahtan beri şutun hangisi olduğunu bilmeden mi oynuyorsun benimle?
Yok ben sen biliyor musun diye sordum. Çünkü skor 12-0 oldu da.
Hanımefendi aldığınız ürünlerin ücretini ödemediniz yalnız.
Siz öder misiniz?
Ya daha neler?
Tabii tabii öderim ben.
Siz mi ödeyeceksiniz?
Evet.
Hanımefendinin aldıklarım da dahil mi?
Evet.
Bu kadın var ya, giden kadın. Sizi ayakta tıt. Siz nasıl bir insansınız biliyor musunuz? Tıt. Sizin ben beyninizi tıt.